Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım, bugün de beni kendi hoşnutluğuna yakınlaştır. Gazap ve azabından uzaklaştır. Bugün de ayetlerini okumaya beni muvaffak et. Rahmetin hakkına ey merhametlilerin en merhametlisi. Ramazan ayının ikinci duası. İlk olarak Allah'tan ne istiyor bir oruç tutan insan? Takvalı insan Allah'tan bunu istiyor ki Allah sen benden razı ol, rızayetin olsun. O şekilde ki Kur'an söylüyor. Kalıcı nimetler ki cennette mümin için Allah karar vermiş ve en büyük nimet de Allah'ın kendi nimetidir. Bu nimeti elde etmemiz için Ramazan ayının ikinci gününde bu insan Allah'tan o rizayeti istiyor. Kur'an'da bu nimetler geçiyor ama en büyük nimet Allah'ın kendi rızasıdır. Evet, her bir aşık olan insana en büyük mutluluk me'şukesinin rızasıdır. Biz insanlara da bu Ramazan ayında en büyük nimet Allah rızası olmasıdır. Ama aşık insan, aşık oruç tutan insan Allah'a yakınlaşması için birinci adım mümin olması gerekiyor. Mümin kimdir? Müminin özellikleri nedir? Mümine beş tane özellik var. Birincisi namazında huşusu olmasıdır. Tekebbürsüz namaz kılmaktır. Tevazuyla namaz kılmaktır. Bu birinci sıfatıdır. İkincisi boş şeyleri konuşmamaktır. Üçüncüsü ahdına vefa etmektir. Dördüncüsü namazına çok dikkat etmesidir. Namaza dikkat etmek çok önemlidir bir mümin için. Ve beşincisi emanetini eda etmektir. Allah bazı emanetleri insana vermiş. Çoklarına verdi, kabul etmediler. İnsan kabul etti. İnsan da bu emaneti doğru dürüst yerine getirmesi gerekiyor. Kur'an'ın ayetleri buna işaret etmektedir.
Ama nasıl Allah'ı kendimizden razı edelim? Allah'ın rızası nededir? Bakın, eğer bir insan kendisine müracaat edip, kendi kalbine müracaat edip, Allah'tan rızası kalbinde yoksa, demek ki Allah'ın da rızası bundan yoktur. Niye olmasın? Her zaman Allah'tan razı olmamız gerekiyor. Sen Allah'ından razı olduğunda emin ol Allah da senden razı oluyor. Allah'ın rızası da vardır demek ki Allah'tan sen razıysan. Yani bu manayadır ki biz hep şikve etmeyelim, hep itiraz etmeyelim. Niye böyle oldu? Niye az varımdır? Niye hastayım? Niye böyleyim? Bunlar nedir bu itirazlar? Güzel değil. Allah'tan her zaman razı olmamız gerekiyor ve rıza göstermemiz gerekiyor. Bir başka bir manada yani Allah'ın gazabını kazanmamamız için, Allah'ın gazabi bize gelmemesi için Allah'ın ne verdiğine rıza göstermemiz gerekiyor. Odur ki bu da herkes için, her bir mümin için önemli bir sıfattır. Hazreti Ali aleyhisselam buyurur ki, Allah'ın bendeden rızası olmanın alameti budur ki, Allah ne göndermişse, ne yapmışsa, ne etmişse insan ona rıza göstersin. Yani Allah'ın mukadderatına sen rıza göstereceksin. O zaman sen mümin sıfatını yerine getiriyorsun. Allah üç gruptan şaşırıyor, taaccüp ediyor. Yani baktığında diyor bu niye bunu yaptı? Bu rivayet. O insan ki namaz kılıyor ama Allah'ın karşısında ne yapacağını bilmiyor. Kalbinde huzuru yoktur. Aklı başka yerlerdedir. Bu insandan Allah buna bakıp şaşırıyor. İkincisi o insan ki ömürü geçiyor. Allah'ın rızkını yiyor ama yarın için düşüncede ve endişededir. Yarın ne yapacağım? Rızkım nasıl olacak? Üçüncüsü o insan ki gülüyor ve bilmiyor ki Allah ondan razı mı değil mi? Bu mümin insan eğer bu üç sıfatı kendisinden uzaklaştırırsa, yani namaz kıldığında huzur kalbiyle, yaşadığında rızkım Allah'ın elinde, güldüğünde Allah benden razıdır dediğinde o zaman bu o mümin sıfatlarını taşımış oluyor.
Duanın devamında buyurur ve cennibni fihi min sahatike ve naqimaik. Naqimatek. Allah'ım sen beni kendi gazabine müptela etme ve ben bir iş yapmayayım ki bu Ramazan ayında sen benden hoşnut olmayasın, razı olmayasın. Devamında buyurur, Allah'ım beni Kur'an okumağa muvaffak eyle. Ayete de baktığımızda فَقْرَأُوا مَا تَيَسَّرَ مِنَ الْقُرْآنِ diyor. Yani gücünüz yettiği kadar Kur'an okuyun. Ramazan ayı da Kur'an ayıdır ki biz bu duayı Ramazan ayında Allah'tan istiyoruz ki Allah'ım bize bu Kur'an'ı okumaya muvaffak eyle. Rivayet var, Peygamber Efendimiz'den buyurur ki her şeyin bir paslanması var, demirin bir paslanması var, kalbin de bir paslanması var. Eğer istiyorsanız kalbinizin paslanması giderilsin, temizlensin, Kur'an okuyun. Çünkü Kur'an o paslanmayı giderir ve kalbe sefa verir. Kalbin o sertliğini, o taş olmasını e, giderir ve engelliyor. Başka bir rivayette Peygamber Efendimiz buyurur ki, beş şey insanın kalbini safa verer, cela verer, parlatar ve o nedir? Buyurur, birincisi ulema ile birlikte olmak, onlarla oturmak, kalkmak. İkincisi yetimlerin başına el çekmek, yani yetimlere sahip çıkmak. Gece yarısı istiğfar etmek ve az yatıp çok ibadet etmek ve oruç tutmak. İkinci gecenin namazı dört rekettir. Her rekette Fatiha'dan sonra yirmi kere Kadir suresini okumak. İnna enzelnahu fi leyletil kadr. İnşallah bu emellere, bu güzel ayda Allah hepimizi, hepimizi muvaffak eylesin inşallah ve mümin insanlardan olalım inşallah. Vesselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatuhu.